Günaydın, herkese merhabalar. Bugün L A vloguna devam ediyorum. Şimdi Venice Beach'e gidiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız. Biraz orada takılacağız. Biraz kafaya göre gezecek. Yani aslında böyle doğru düzgün bir plan yok ama zaman ol- olursa Hollywood'a da gitmek istiyorum. Yerli aynasız tavsiye etti. Onun tavsiyeleri her zaman güzel oluyor. O yüzden oraya da gitmeyi çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyım. O zaman gidelim. Evet, biz şimdi geldik. Kahvaltı yapacağız. Ay çok güzel burası. Ben neden Chicago'da yaşıyorum ya? Let's see. Oh, oh look at my pan pancake.
Pancake.
Pancake. Cool, man. You have no idea. I'm so hungry. Ah. Ne yediğimi de göstereyim size. Normal omlet diyorum. Mantarlı.
<laughs> Yes.
Are you excited for today, Angel? It's gonna be nice.
Of course.
It's a Venice Beach day.
Yeah.
Çok heyecanlıyım ya. Çok güzel burası.
That's why I love tea.
It's really good.
That's why you're dying of a motherfucking plague. Call the police. You're not a sick person. She is harassing and stalking me.
God bless them. <laughs> She's like, call the police.
That's why you're dying from the fucking plague.
But she's saying to the other person that she's mad at.
Yeah, what the fuck?
<laughs> She wants them to call the police on themselves.
<laughs>
Crazy shit. You look so hot today, Angel. You look so...
I look like crack whore.
<laughs> I look so weird today.
Like a cute crack whore.
But it's colder than I expected. Oh my god, there he she's sweeping the sand.
Who?
That person, look. It's crazy.
Near her work. And then he took the bus back to he didn't have any money.
Woo!
Please.
She's cool.
Oh my god, what the fuck? I wanna get a tattoo. Oh my god, let's get one.
Here?
Yeah.
Really? Woo!
Here is...
Make some noise!
Woo!
Oh.
You guys are good. You guys, you guys are good.
It was hella good.
Make some noise, come on, y'all.
Goodbye all.
God bless you in the mighty name of Jesus Christ.
Ve şimdi skate parka geldik. Burada çocuklar kayıyor. Bayağı da cool kayıyorlar yani. Burası bayağı meşhur bir skate park galiba. Oraya geldik. Bakalım nasıl kayıyorlar. Biz de Kadıköy çocuğuyuz yani. Biz de çok kaydık. Değerlendirme yapacağım şimdi. Çünkü göremiyorum.
Love him.
Wow. Another one. Oh man. <laughs> What's going on? <laughs> Hello. Can I pet him over? Hi. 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 I never loved him.
Hi, cutie.
Hi.
Bruno?
Hi. Hi Bruno.
Aw.
Bruno. Ağaçları bile boyamışlar ya. Burada da böyle her şeyi boyayan insanlar var. You can do whatever you want in here, right?
Yeah.
It's cool. I love this color, Angel. Gold. Let's keep it flowing.
Book one, strategy, tactics, techniques. Look dumb, but masterfully notice the weakness.
Oh, it says fuck Trump. Okay, I have to record this.
<laughs> I want a picture.
Fuck Trump.
<laughs>
<laughs> Huh. Cause I give it to you. Cause I'm time, I give it to you.
I love it.
Don't believe me, just watch. Woo! Don't believe me, just watch.
Don't believe it's right.
Woo! Burada bir tane şekerci varmış. Böyle garip şeyler satan, oraya geldik şimdi. <laughs> Çok tatlı değil mi? <laughs> Oh, they have Trump. Talking pen. Let's get one for Hannah. <laughs> Oh my god. They have Biden as a toilet paper.
Oh my god. Dang, they're Trump supporters.
I think they're Trump supporters. The Trump toy. Jawbreakers. Çeneni kırar diyor. <laughs> Şeker satıyorlar anladığım kadarıyla. Boş beleş.
Oh my god, I fucking want this for Bella. Holy shit. It's like a, a pipe and a cup.
Oh really?
Mm-hmm. How much is it? It's only fifteen dollars.
You can like smoke and drink. We can bake. Bir de böyle şeyler var işte burada. Bunları bayağı yiyorlar ya. Nasıl yiyorlar bilmiyorum yani ama. Ben lezzetli bir şey olduğunu da sanmıyorum. Burada <laughs> poop var. Kaka. <laughs> Vanilyalıymış. Değişik. Ay, bunları hatırlıyor musunuz? Bunlardan bize de vardı küçükken. Ben en çok pizzayı severdim. That speaker is big.
Yeah. Oh yeah.
She's dancing.
<laughs>
Can we be friends? <laughs> She is vibing.
She's vibing.
Let's get one and share, yeah.
We should share one.
Okay, şimdi burada meyve gibi bir şey var böyle. Meksikalılara özel bir yiyecek.
Serían siete y
Ondan alacağım. Deneyeceğiz. Çok güzel görünüyor.
es mix.
Like mix? Yeah.
Lemon, salt, chili.
Can we get Tajín and chamoy?
Uh, yeah, Tajín and chamoy.
Do you want lemon on it?
Perfect.
Lemon juice.
No lemon. Mm.
No.
Just Tajín and chamoy, I guess. Looks so yummy. <laughs> Gracias.
Sí, thank you.
Muchas gracias.
Cóbrate.
So fucking good.
It's so good. Ekşi, baharatlı meyve.
Yum.
Hmm. Evet, biz şimdi Venice Beach turumuzu bitirdik. Çok güzeldi. Şimdi Walk of Fame'e gideceğiz. Orada gezeceğiz biraz daha.
Geldik. Walk of Fame'deyiz. Enerjimiz yüksek. Heyecanımız var. Bakalım buradakiler nasıl çılgın, çok merak ediyorum. Chicken wings, chicken wings, hot dog and bologna, chicken and macaroni.
I forgot about chilling with my homie.
<laughs>
<laughs>
No, no, no. I can't touch that. Oh my God, this one is big.
I know.
It's so big. Evet, sonunda bunu bulduk Allah'ım. Biliyorsunuz ki herkesin adını yere yazıyorlar ama Muhammed Ali'nin adı duvarda duruyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok pink. Herkes dans ediyor, şarkı söylüyor. Bir şekilde parasını yapıyor vallahi bu ülkede. Ben anlamıyorum. It's a lot of people. No one gives a fuck about Corona.
On God.
<laughs> Sunset is just so pretty.
L A has the best.
Burası da böyle garip bir dükkan. Yani garip dediğim bizimdeki bir milyoncular gibi. Şehirle ilgili bir sürü değişik şey satıyorlar. <laughs>
Oh, I love it.
Let's see if they have Özge. <laughs> Tabii ki de yok. And the trophy. This is Muhammad Ali.
Oh. I feel like I haven't looked in the mirror all day.
Me too. Oh, my makeup.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir de gitmeden önce son kez size West Hollywood'u göstermek istiyorum. Burası da gerçekten çok güzel. Bayağı cool e, semtlerinden biri. Güzel mekanlar var ve çok güzel arabalar var. Çok güzel bir araba gördüm. Size onu göstereceğim. Biraz gezelim uçaktan önce, zaten sonra dönüyorum Chicago'ya. Arkadaşlar Bugatti ben daha önce hiç görmemiştim. Böyle bir şey olamaz. Burada pazar gibi bir şey buldum. Size onu gezdireceğim. Amerika'da pazarlar genelde işte çiftçi pazarı olarak geçiyor. Farmers Market. Bu tarz sokak pazarları. Genelde organik şeyler, bir de bol bol çiçek satıyorlar. Niye bilmiyorum. Herkes deli gibi çiçek alıyor. Yani güzel koktuğu içindir herhalde. Aa, çok güzel. Burayı buldum, hiç çok mutluyum. Can I do a latte with oat milk?
Sure.
Thank you. That'll be all.
Perfect. Can I have a name?
Um, Hatis.
Matisse.
Thank you.
Five seventy-five is your total.
Thank you.
All right, love, you're all set. Thank you so much. Have a great day.
Yeah, of course. Thank you. Have a great one. Bye. But first coffee. <laughs> Bu ne ya? Dilenen Noel Baba yapmışlar. Evet arkadaşlar, eğer videonun bu kısmına kadar geldiyseniz hepinize çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için öncelikle. Şimdi ben artık dönüyorum. Bugün pazar. Bir iki saat içinde uçağım var. Buradan bir şeyler atıştırmaya gideceğiz. Oradan da Chicago'ya dönüyorum. Diğer videolarla tekrardan karşınızda oluyor olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Kendinize iyi bakın.